Komisyondaki kritik oylamayı bir başka AK Partili değerli hukukçu vekille konuşacağız şimdi. AK Parti İstanbul Milletvekili aynı zamanda hukukçu Bülent Turan'la konuşacağız. Sayın Turan Ankara'dan yayınımıza katılıyor. Hoş geldiniz Habertürk'e Sayın Turan.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum ben de Didem Hanım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sayın Turan, e, soruşturma komisyonu saat on dörtte toplanacak. Nasıl bir e, karar bekliyorsunuz e, söz konusu komisyondan?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Soruşturma komisyonu yaklaşık dört aydan beri çalışmalarına devam etmekte.
Evet.
Başında çok yetkin bir hukukçu abimiz, dostumuz var. Kendisi çok uzun yıllar savcılık yapmış birisi. Dolayısıyla ekibiyle beraber, hukukçularla beraber çok iyi bir çalışma yaptıkları kanaatindeyim ben. Saat on dörtteki çalışmalarından sonra çıkacak olan karar her ne olursa olsun bizim başımızın tacı olacak ve bu kararı hep beraber savunacağız, sahip çıkacağız. Ben e, bu çalışmaların çok nitelikli bir şekilde şimdiye kadar devam ettiğini, sonucunda hukuka uygun olacağını düşünüyorum.
Evet.
Kaldı ki bu dosya çok biliyorsunuz tartışmalı olan, tüm kamuoyunun yakından takip ettiği, farklı iddialarla beraber gündeme giren bir dosya. Bu dosyanın Yüce Divan boyutu olduğu iddiasında olanlar var. Bu dosyanın etik kurallar çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünenler var. Bir de biliyorsunuz yerel mahkeme tarafından verilen takipsizlik kararı var ki takipsizlik kararı verilen bir konuda niçin bir başka mahkemeye tekrar sevk olsun ki, bu büyük bir yanlışlıktır diyenler var. Dolayısıyla saat on dörtteki toplantıyı hep beraber izleyeceğiz. O kararı beraber değerlendireceğiz.
Peki e, sizin bir hukukçu olarak kanaatiniz ne? Şimdi takipsizlik kararı verildiyse niye Yüce Divan'a gönderilsin dediğinize göre Yüce Divan'a dört bakanın e, gitmesinin e, çok da doğru olmadığı kanaatindesiniz anladığım kadarıyla.
Şimdi Didem Hanım, öncelikle şunu söylemek isterim. AK Parti dediğimiz büyük bir yapı ve on üç yıldan beri milletin önünde. Sayın Başbakan, bugünkü Cumhurbaşkanımız on üç yıl bu milletin önünde sabahtan akşama kadar görev yaptı. Eski hükümetlere baktığımızda altı ayın bitiminde, bir yılın bitiminde hükümetlerin değiştiği, düştüğü dönemleri beraber yaşadık. O zamanki bakanlara, vekillere baktığımızda altı ayın bitiminde yolsuzluk iddialarından sokağa çıkamaz hale geldiklerini gördük. on üç yıldan beri malzemesi insan olan bir yapıdan bahsediyoruz. Hata yapan olabilir, eksik yapan olabilir. Ama bu mekanizma kendi içerisinde zaten hata yapanını ayıkladı. Meclis üyesinden yanlış yapan varsa, belediye başkanından yanlış yapan varsa, vekillerinden yanlış yapan varsa bu on üç yıl içerisinde bunları çözdü ki hala halkın karşısına çıktığında büyük bir teveccüh görebiliyor. Diğer partiler gibi yoksa yılın bitiminde sokağa çıkamaz, milletin yüzüne bakamaz hale gelirlerdi. Ama on üç yıldan beri hala aldığımız ak yüreği biliyorsak on üç yıldan beri aldığımız tedbirlerle beraberdir bu. Bakınız on yedi Aralık'la ilgili de sizin de bildiğiniz gibi bir iddia ortaya kondu. Yolsuzluk iddiası ortaya kondu. Ancak bu yolsuzluk iddialarının şu bir yıl içerisine baktığımızda ciddi anlamda hükümete karşı girişimlerin bir gerekçesi olarak düşünüldüğü hep beraber ortaya çıkmış oldu. Eğer sadece mesele yolsuzluk meselesi olsaydı ne MİT operasyonu olurdu, ne Sayın Başbakan odası dinlenirdi, ne sınavlardaki sorular çalınırdı, birçok iddia gündeme gelmezdi bile. Usulüne uygun bir soruşturma olsaydı buna sahip çıkılır ve gereği yapılırdı. Ancak on yedi Aralık'tan sonra çıkan tablo bize gösterdi ki on yedi Aralık'ın Diğer darbelerde olduğu gibi bir gerekçe oldu. on iki Eylül'de sağ sol dendi. yirmi sekiz Şubat'ta irtica dendi. En sonunda on yedi Aralık'ta da bildiğiniz gibi yolsuzluk dendi. Ama derdin yolsuzluk olmadığı ortaya çıkmış oldu. Aynen Gezi Parkı eylemlerinde meselenin ağaç olmadığı itirafı gibi. Siz Gezi Parkı'nda ağaç meselesini gündeme çıkıp ortalığı yıkıp yıkacaksınız. Ama Yalova'da ciddi anlamda eski olan çınarları yıkan, e, kesen C H P'li belediye ses çıkarmayacaksınız. Bu nasıl bir çelişki ise, bu nasıl ağaç derdi olmadığının göstergesi ise on yedi Aralık'ın da aslında yolsuzlukla ilgili bir iddia olmadığı ortaya çıkarmış oldu zaman içerisinde. Kaldı ki bir şey daha var.
Evet.
Komisyonu kuran biziz. Tüm partilerle beraber bu komisyonu biz kurduk biliyorsunuz. Ancak o komisyon kurulurken on yedi Aralık'la ilgili savcılığın başlatmış olduğu dosya nihayete ermemişti. Ancak hepinizin bildiği gibi belli bir süre önce, birkaç ay önce on yedi Aralık'la ilgili soruşturma yürüten savcılık konuyu incelediğinde delillerin hukuka uygun olmadığı, yersiz olduğu, devlet malından bir tek para çalmasının gündeme gelmediği dosyalar olduğu ortaya çıktı ve takipsizlik verdi. Bu takipsizliği vermesi yetmedi. Buna itiraz yapıldı biliyorsunuz. Bu itirazı üst mahkeme inceledi. Üst mahkeme inceledikten sonra da bu takipsizlik kararının doğru olduğu kararına varıldı. Aslında teknik olarak, hukuki olarak bu mesele bitmiş oldu. Fakat sorun ne?
Peki Sayın Turan.
Sorun şu.
Evet.
Siz on yedi Aralık'la ilgili operasyonu inceleyen mahkemenin, yerel mahkemenin takipsizlik kararına rağmen aynı konuları, aynı kişileri Yüce Divan'a gönderme iddiasında bulunursanız bunun siyasi sebepler olduğunu düşünürüz ve buna engel oluruz diye düşünüyorum ben. Komisyon kararına karışmak değil derdim. O karar grubumuzun kararı olacak. O karar arkadaşlarımızın kararı olacak. Ama bir hukukçu olarak şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Kapatılan bir mesele var. Bakın Didem Hanım, size gibi iddia olsa, bu iddia mahkemeye tartışılsa ve mahkeme bununla ilgili ise beraat verse, ardından gider de bir başka mahkemeye bana beraat verdiler ama bir de burada beraat verin der misiniz?
Peki Sayın Turan.
Bu çok makul değil diye düşünüyorum. O yüzden divan, Yüce Divan'la ilgili izin verin şunu da söyleyeyim.
Sayın Turan, şimdi siz de hukukçusunuz. Şimdi ben arada arada sizin tamam söyleyin.
Yüce Divan'la ilgili de şu endişemiz var. Biliyorsunuz Yüce Divan son diye ifade eden mahkeme, Anayasa Mahkemesi son özellikle bir yıldan beri özellikle başkanının adeta Anayasa Mahkemesi başkanı gibi değil de ana muhalefet partisi başkanı gibi açıklamalar yapması, adeta bana gönderin de kavga için bir hesaplaşma unsuru olsun diye yaklaşması mesele bizi bu konuda endişelendirmiştir. Yüce Divan dediğiniz bizim düşündüğümüz, sizin düşündüğünüz anlamda hukuka uygun bir mahkeme yapısı olarak kararı değerlendirecek olsa bu farklı değerlendirilebilir belki.
Peki Sayın Turan.
Ama Yüce Divan dediğiniz son bir yıldan beri verdiği kararlar, üç yüz altmış yedi kararı Refah Partisi kapatan, Fazilet Partisi'ni kapatan, AK Parti kapatmadan kıl payı çeviren mahkemedir.
Evet. Hı hı.
Siyasi mahkemede tabiri caizse. O yüzden ben Yüce Divan iddiasının siyasi sebep olduğunu düşünüyorum.
Peki ben o başlıkların hepsini, evet, onları soracağım size ama e, şimdi e, muhalefetin şöyle eleştirisi var Sayın Turan. Sadece yolsuzluk mesele değil. Mesele işte hükümete darbe, işte e, süreç, işte, e, MİT, e, MİT'e yönelik soruşturma, tırlara yönelik soruşturma, bunların hepsi bir sürecin darbe olduğunu gösteriyor dediniz ama şimdi orada da muhalefetin şöyle bir e, eleştirisi var. Takipsizlik kararı verildiğinin altını çizdiniz.
Ama e, orada işte savcılar değiştirildi, e, H S Y K'da bazı değişiklikler oldu. Dolayısıyla yargı e, yargıyı istedikleri gibi dizayn ettiler ve sonuçta böyle bir karar çıktı şeklinde muhalefetin eleştirisi var. Birazdan o temsilcilere de soracağız, muhalefet temsilcilerine, ki onlar da böyle yorumlarda bulunacaklardır. Ne dersiniz bu eleştirilere, bu yorumlara?
Bu nasıl demokraside yayınlanır?
Şimdi bakınız, yerel mahkemenin verdiği karar tartışılıyor olması gerçekliği değiştirmez. O karar tartışılmıştır. Hakimi kim atadı, kim atamadı meselesi başka gündemdir.
Evet.
Yani siz paralel medyanın övdüğü, sahip çıktığı hakim verdiği kararı doğru bulacaksınız. Ama tırnak içerisinde başka bir Adalet Bakanı atamış olduğu mahkemeyi, hakimi doğru bulmayacaksınız. Bu doğru değil diye düşünüyorum. Benim açımdan şu var. Hukukçu olan bir mahkemede, hukuk, bir hukuk mahkemesinde bu konu değerlendirilmiş ve takipçi kararı verilmiştir. Tekrar bunu açıyor olmak abesle işgaldir diye düşünüyorum.
Peki.
İlaveten Yüce Divan'la ilgili endişelerimiz olduğu kanaatindeyim. Mahkeme başkanının son açıklamaları ile ilgili tartışma olduğunu düşünüyorum. Bakınız Didem Hanım, AK Parti on üç yıldan beri, bir daha diyorum, bu milletin önünde. Hata yapanın varsa, yanlış yapanın varsa bunun gereğini yapmak AK Parti'nin görevi. AK Parti zaten yolsuzluklarla, yasaklarla kavga için kurmuş bir parti. Etik değerlere yanlış yapmak başka bir şey. Bu konuyu Yüce Divan'a gündem yapmak başka bir şey. Ben de saat meselesi savunmuyorum. Ben de bakara makara iddiasını savunmuyorum. Ama kaldı ki saat meselesinde siyasetçi olarak şu kanaatteyim. Siz siyasi gömleği giymişseniz üzerinize bunun sorumluluğuna gitmek durumundasınız. Bu bir Yüce Divan konusu değildir. Ama bir etik değer sorunudur.
Evet.
Diğer mesele, Egemen Bağış'la ilgili mesele. Hı hı. Demediğini iddia ediyor. Dememişse eyvallah. Ama demişse bunun da karşı Yüce Divan değil, adeta Allah'ın divanıdır, mahşer divanıdır. Bunlar siyasi konulardır. Bir daha söylüyorum. Bu mesele Yüce Divan mesele değildir. Bu mesele etik sorunlarla ilgilidir. Bir siyasetçinin yapmaması gereken işlerdir. Ne saat meselesi, diğer meseleler tartışılır. Kendi içerimizde zaten çözülür diye düşünüyorum. Bunlarla ilgili mahkemenin verdiği takipçi kararı esastır.
Peki.
Yüce Divan'a tekrar gönderelim dediğimizde gittiğini farz edin.
Sayın Turan.
Oradan da beraat aldığını farz edin. Zannediyor musunuz ki paralel medya veya muhalefet partileri oraya gidip beraat aldıktan sonra tatmin olacaklar? Yine tatmin olmayacaklar.
Peki.
Mesele bağcıya dönmek, üzüm yemek değil.
Sa- Sayın Turan.
Bunu herkes biliyor. On...
Sayın Turan, çok dolu olduğunuzu görüyorum. İzin verin arada sorular sorayım. Meseleyi biraz daha açmış oluruz ve birçok başlığa da cevap vermiş olursunuz. Araya bir sözünüzü keserek giriyorum, kusura bakmayın ama şimdi e, şimdi şu da konuşuluyor.
Buyursunlar.
Dediniz ya işte e, Yüce Divan'a, Anayasa Mahkemesi ile ilgili eleştirilerinizi dile getirdiniz. Şimdi e, komisyonu e, AK Parti e, o zaman neden kurdu soruları akıllara geliyor. E, AK Parti oyları ve önergesiyle kurulan bir komisyondan söz etmiyor muyuz? E, söz konusu komisyon öyle kuruldu değil mi? E, Anayasa, e, Anayasa Mahkemesi'nin on yedi üyesinden on üç üyesini de aslında e, hükümetiniz belirledi diye düşünürsek eğer, e, neden bu tepki sorusu da akıllara ge- geliyor açıkçası.
Şimdi bakınız, çok akıllıca bir soru gibi gözükebilir sorduğunuz soru.
Hı hı.
Madem siz on yedi Aralık'la ilgili operasyonla takip edecektiniz, dosyayı bekleyecektiniz, neden Yüce Divan'la ilgili komisyon kurdunuz dediniz.
Evet.
Bu doğru soru gibi düşünülebilir. Ama şunun altını çizmek lazım. Yüce Divan'la ilgili komisyon kurulduğu zaman bakanlarla ilgili takipçi kararı yoktu.
Hı hı.
Bu Ekim ayında verildi. Yani biz sonuna kadar en açık haliyle bu mahkemeler değerlendirilsin, bunlar açığa çıksın dedik. Bunda yine aynı şeyi söylüyoruz. O zaman eğer Yüce Divan'la ilgili karar verildiğinde, komisyon kararı verildiğinde takipsizlik kararı olsaydı belki bu kararı vermeyecektik. Ama bir daha diyorum, dokunulmazlık iddiasından yola çıkarak Yüce Divan'a gitmesi ihtimalini tartışalım, dosyayı inceleyelim dedik. Ama aynı şekilde bunu yerel mahkeme de takip etti, inceledi ve takipsizlik verdi. Kaldı ki süreç içerisinde yolsuzlukla ilgili olan iddiaların aslında sadece yolsuzluk iddiasından ibaret olmadığı ortaya çıkmış oldu. Mesele üzüm yemekmiş, değilmiş, bunu görmüş olduk. Şu bir yıl içerisinde dinlemeler, başbakan odasında konan örümcekler, diğer ıvır zıvır çalışmalar gösterdi ki aslında mesele yolsuzluk değilmiş. Bunu gördük biz. E bununla ilgili şimdi biz Ekim ayında takipçi kararını görmeyelim mi?
Peki.
Yüce Divan'a illa gönderelim, arkadaşlarımıza perişan edelim mi demek zorundayız. Yüce Divan'la ilgili iddiamızı bir daha söylüyorum. Takipçi kararı yokken verdik ama yerel mahkeme bunu inceledi. Şu an gerek olmayabilir diye düşünebilir komisyon. Bunu komisyon kararı verecek. Ben de konuda emin değilim.
Peki Sayın Sayın Turan.
Komisyon kararını e, ihtimalini söylüyorum.
Şimdi AK Parti kanadından yapılan açıklamalardan bir tanesi de e, komisyon kararına saygı duyarız e, şeklindeydi. Böyle açıklamalar da yap, vardı partiniz içerisinde.
Tabii ki saygı duyarız.
E, Nurettin, Nurettin Canikli örneğin e, komisyon kararı doğrultusunda oy kullanacağını e, söyledi. E, komisyondan nasıl bir e, Yüce Divan kararı çıkarsa bu genel kurulda yapılacak kapalı oylamayı nasıl etkiler? E, çıkmazsa da e, nasıl etkiler? Sonuçta bir herhalde oylama olacak değil mi e, şeyde, genel kurulda?
Şimdi Didem Hanım, bir daha diyorum, komisyonun çok etkin arkadaşlarından oluşan, kıymetli başkanın olduğu özellikle bir komisyon.
Evet.
O komisyonun kararına saygı duyarız. Bunda hiç e, beis yok. Karara saygı duyacağız. Ben sadece şahsi olarak Yüce Divan'a ihtiyaç olup olmadığını tartışmaya çalışıyorum. Yerel mahkemenin karar vermiş olduğu konuyu Yüce Divan gibi tırnak içerisinde son dönem tartışma olan bir mahkemeye dört tane eski bakanı etik değerlerle sıkıntısı olsa bile göndermeyi doğru bulmadığımı söylüyorum. Ama bu konuyla ilgili mahkemenin verdik, özür diliyorum, divan, e, komisyon verdiği karara saygı duymak tabii ki işin esasına var diye düşünüyorum. Hep beraber bekleyelim. Bakalım arkadaşlarımız nasıl değerlendirecekler meseleyi. Sonra tekrar değerlendirelim diye düşünüyorum.
Peki efendim, şimdi komisyon başkanı Hakkı Köylü'ye atıfta bulundunuz. Ee, işte ona olan güveninizin altını çizdiniz. Hakkı Köylü'nün açıklamaları yansıdı. Zaman zaman verdiği röportajlar oldu. Gazete Habertürk'te de verdiği röportajlarda da, daha sonra bazı medya organlarına verdiği röportajda da dikkat çekici yorumları vardı Sayın Köylü'nün. En son e, yorumunda diyordu ki e, Sayın Köylü, yirmi iki Aralık'taki toplantıda ilginç tespitler e, yaptığı e, ortaya çıkıyor Sayın Köylü'nün.
Evet.
Artık ne derlerse desinler, çaremiz yok. E, sonuç olarak ben de çok memnun değilim bu işten. Keşke bugün bitirebilseydik. Zaten varsa bir şeylerin üzerini de örtemezsiniz şeklinde e, yorumları vardı Sayın Köylü'nün. Ne dersiniz bu yorumlara?
Tabii ki Sayın Başkan'ın ifade etmiş olduğu varsa bir şey örtemeyiz ifadesini ben çok önemsiyorum. Yüce Divan'a giderecek konu varsa bunun üzerine örtemezsiniz.
Evet.
Ama altını çizmek istediğim husus, her meseleyi Yüce Divan konusu olarak düşünmemekten bahsediyorum. Yani siz saatin pahalı olmasını, işte falanca ifadenin yanlış olmasını Yüce Divan'a konu yapamazsınız diye söylüyorum. Yoksa eğer Yüce Divan konu var zaten gidecektir. Ama takipsiz, takipsiz karar ortada dururken, on yedi Aralık'ın niyeti ortada dururken bunu da mutlaka komisyon tarafından değerlendireceğini ben öngörüyorum. Onu size paylaşmak istedim.
Evet. Peki efendim, şimdi Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, gerçi siz işte Allah'ın divanında o hesabı verir dediniz. Herhalde e, bakara makara iddiaları için bunu söylediniz değil mi? E, şimdi Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu da e, bana kastedene kendimi teslim etmem diyerek Anayasa Mahkemesi'ni eleştirdi. Siz eleştirdiniz gerçi. E, ve Bakan Müezzinoğlu Anayasa Mahkemesi'nin kendilerine tuzak kuran e, ana sistemin ana unsuru olduğundan bahsetti. Size benzer paralel açıklamalar yaptı. Ve AK Parti kendi değerleriyle çürüğünü yine kendisi temizleyecektir dedi. Şimdi siz de hukukçusunuz. E, bu temizleme nasıl olacak eğer böyle bir temizlik olacaksa?
Şimdi bakınız, Sayın Bakan ifade etmiş olduğu çürük diş varsa temizleriz ama vücuda kasteden varsa buna izin vermeyiz ifadesini ben de çok doğru buluyorum. Biz işimize yanlış yapan arkadaşlarımız varsa bununla ilgili tedbiri alır, on üç yıldan beri olduğu gibi gereğini yaparız. Şimdiye kadar bir daha diyeceğim, diğer muhalefet partilerinin, diğer partilerin iktidar döneminde bir yıl içerisinde sokağa çıkamaz hale gelmesine rağmen AK Parti'nin on üç yıldan beri hala burada oluyor olması bu tedbirle ilgilidir.
Hı hı.
Ama siz son bir yıldan beri Anayasa Mahkemesi Başkanı gibi değil, ana muhalefet partisi lideri gibi davranan bir mahkemeye arkadaşlarını teslim ederek adeta vücuda kasteden, kalbe beyne kasteden bir yapıya vücudunu teslim etmezsiniz. Diş çekmek, diş tedavisi başka bir şeydir. Vücudun katledilmesi tabiri başka bir şeydir. Biz bu oyuna gelmeyiz diye düşünüyorum ben. Bunu söylemek istiyorum. Sayın Bakan aynı şeyi ifade etmişler.
Evet.
Bakınız, altını çizmekte fayda var. Yolsuzluklarla ilgili meselede devletten bir gram para çalındığı iddiası yok dosyalarda. Siz de takip ettiniz.
Evet.
Değişik iddialar var, tartışılacak iddialar var. Ama hiçbir iddia devletin kasasından para çalındı, banka batırıldı, milletin emanetine hıyanet edildi tarzı bir şey değil. O yüzden Yüce Divan'la ilgili mesele midir, değil midir iyi tartmak lazım düşünüyorum. Hatanın olup bu hatanın parti kurumları açısından revize edilmesi, çözülmesi başka bir şey. Yüce Divanlık bir iddia var, bunu oraya götürelim demek başka bir şey. Siz referandumla ilgili süreci takip ettiniz. Siz Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın Sayın Başbakan olan ifadelerini takip ettiniz. Siz seçim süreciyle ilgili seçim barajıyla ilgili takip ettiniz. üç yüz altmış yedi takip ettiniz. Böyle bir mahkemeye tırnak içerisinde arkadaşlarınızı havale edip geleni yapın der misiniz? Söylemek istediğim bu.
Evet.
Hatayı kabullenmek değil, hatayı görmemezlik değil. AK Parti kendi dinamikleriyle beraber Yerel mahkemenin takipçi kararıyla beraber bu süreci değerlendirecektir tabii ki. Ama Yüce Divan'a gidecek konu mudur? Bunu komisyon değerlendirecek diye düşünüyorum.
Peki şimdi e, komisyonda toplanan on yedi yirmi beş Aralık iddialarına ilişkin delillerin Anayasa Mahkemesi'nce yeniden değerlendirilmesinin de gündeme geleceği söyleniyor e, Sayın Turan. E, bazı iddialar için değil ama bazıları için siz de soru işareti şerh koyuyorsunuz anladığım kadarıyla. Bundan sonraki süreçte ne bekliyorsunuz peki Anayasa Mahkemesi ile ilgili? Olabilir mi böyle bir e, gündeme gelebilir mi Anayasa Mahkemesi'nce yeniden değerlendirilmesi gündeme gelir mi efendim?
Birkaç temel cümle ifade etmek istiyorum. on yedi Aralık'ın bir yolsuzluk operasyonu olmadığı ortaya çıkmıştır. on yedi Aralık'la ilgili yerel mahkeme takipçi kararı vermiştir. Komisyonumuz çalışması bugün bitirecektir ve gereğini hep beraber yapacağız. Özeti bu.
Evet. Son olarak e, Sayın Cumhurbaşkanı Gül'ün e, Nisan iki bin on dörtte e, Kuveyt'te yaptığı bir gezide Anayasa Mahkemesi üyeleri için söylediği sözü hatırlatırsam eğer e, onur e, duyuyorum demişti Anayasa Mahkemesi üyeleri için ama siz gelinen bu süreçte Anayasa Mahkemesi'nin e, siyasi davrandığını ve süreçte e, bir rol aldığını mı e, söylüyorsunuz Sayın Turan?
Anayasa Mahkemesi'nin on yedi üyesi var. İçerisinde mutlaka saygın hukukçular vardır. Ama ben son dönem basına yansıyan, topluma yansıyan yaklaşımlarla beraber baktığımda Anayasa Mahkemesi'nin kararına gurur duymuyorum, onur duymuyorum. üç yüz altmış yedi kararı onur duyacak karar değildir.
Evet.
AK Parti'nin kapatılması iddiası öyle bir karar değildir. YouTube kararı öyle bir karar değildir. Seçim barajı kararı ihtimalini bile tartışmak öyle bir karar değildir. Sayın Başkan'ın açılışlarda siyaset dizayn etmeye kalkması onur duyacak karar değildir diye düşünüyorum.
Efendim ben de çok teşekkür ediyorum size yayına katıldığınız için ve sorularımı yanıtladığınız için. Sağ olun Sayın Turan.
Ben teşekkür ediyorum.